Geçmişe özlem yazdık bu ekrana çünkü bütün dünya koronavirüs öncesi günlere özlem duyuyor ve o günlere geri dönmenin hesaplarını yapıyor. Ancak şimdi ekranlarınıza getireceğimiz rakamların da söylediği gibi bir süre daha tedbiri elden bırakmamak zorundayız. Son verilere bakalım. Dünyada virüse yakalananların sayısı üç milyon iki yüz bine yaklaşıyor hızla. Ölüm sayısı ise yaklaşık iki yüz yirmi bini buldu. iki yüz yirmi bin. İyileşenlerin sayısı ise bir milyona yaklaşıyor. Bu da tablonun güzel tarafı. Gördüğünüz gibi bilanço ağır. Ne yazık ki. Ancak istatistiklere yansıyan her bir rakamın ardında bir dram yatıyor. Amerika'da tek bir huzur evinde yetmiş kişinin yaşamını yitirmesi gibi. Güney Amerika'da uzayıp giden yardım kuyrukları gibi.
Dünyanın dört bir yanını etkisi altına alan koronavirüs yüzünden ölenlerin sayısı iki yüz on dokuz bini buldu. üç milyon kişiye bulaşan hastalığı yenenlerin sayısı ise bir milyon sınırına dayandı. Virüsün en ağır bilançoya neden olduğu Amerika'da vaka sayısı bir milyonu geçti. Amerika'da koronavirüsten yaşamını yitirenlere her gün binlerce kişi daha ekleniyor. Sadece Massachusetts'teki bu yaşlı bakım evinde yetmiş kişi koronavirüs yüzünden hayatını kaybetti. Onlarca kişi ise hastalığın pençesinde. Virüse en çok kayıp veren kıta Avrupa ise eski günlere dönmenin yollarını arıyor. İtalya ve İspanya'da Mayıs ayı ile birlikte kısıtlamalar kademeli olarak gevşetilecek. Ancak yine de turizm ve hizmet sektörünün normale dönmesi uzun sürecek. Fransa ise ülkeyi kırmızı ve yeşil bölge olarak ikiye ayırmayı ve bölgelerin performanslarına göre yasakları gevşetmeyi planlıyor. Koronavirüs Güney Amerika'da da can kayıpları ve sosyal sorunlar yaşanmasına neden oluyor. Peru'da bir hapishanede çıkan isyan nedeniyle dokuz mahkum yaşamını yitirdi. Brezilya'da ise yardım kuyrukları böyle görüntülendi.